Merhaba. Bugün hasta sorularına sosyal medyada cevap vereceğiz. Güzel bir soru var. Kadınların biliyorsunuz bir kısmından meme protezi yapıyoruz. Yani memesi çok küçük olan veya gelişmemiş olan kişilere yapıyoruz. Veya daha sonra da doğum yapmış ve küçülmüş hastalara yapıyoruz. Kadınlara yapıyoruz. Meme protezi yırtılır mı? Çok önemli bir sorudur bu. Yırtılır mı? Yanlış bilinen bir şeyden bahsedeceğim. Genel olarak firmalar 10 yılda 10 yıllık garanti verirler firmalar. Ancak şöyle bir olay vardır. Bilimsel çalışmalarda, MR'la yapılan çalışmalarda 3 ile 10 yıl arasında